Merhaba sevgili takipçilerim. 50 yaşındaki ceviz ağacımıza 30 Mart 2020 tarihinde kabuğa kalem aşı yapmıştım. Daha önce sizlere bunun bölüm bölüm videolarımı paylaşmıştım. Şimdi sizlere de bugün tutmuş halini paylaşıyorum. Görüldüğü gibi kırmızı şekilde açılmış durumda. Bakın hepsi sürgünlerimizin kırmızı kırmızı çıkıyor, patlamış gözleri. Bazılarında hiç göz yoktu arkadaşlar. Şu anda daha bunlarda bakın. Görüldüğü gibi nokta göz harekete geçti. Bunda daha patlama yok. Bu birkaç güne kadar patlayacak. Havalar daha yeni ısındı. Bir de bu cinsinle alakalı bir şey. Harvard cinsi. Görüldüğü gibi bu da bu şekilde patlıyor. Burada hiç göz olmadığına dair arkadaşlar nokta gözler harekete geçmiş durumda. Burada bu göz harekete geçmiş. Bu şekilde. Şimdi sürgünlerinizde göz olmayabilir arkadaşlar. Göz olmasa dahi nokta gözler harekete geçer. Aynı şekilde bunlar da harekete geçecek. Daha kalemlerimiz yaş şu anda. Hiçbir sıkıntısı yok. Bunlar inşallah 15 gün sonraya 40-50 santimi hemen hemen bulur arkadaşlar. Şimdi MS Tarım olarak her türlü aşı ve budama malzemesi satıyoruz. Yeni yaptırmış olduğum tasarımı bize ait olan MS8 aşı çakımız 440C çelik. Yine arası çelik kaplama, gül ağacı sapından. Tutuşu ve kullanışı çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde şöyle de tutalım. Rahatlıkla. El boyu bu şekilde arkadaşlar. Keskinliğiyle garantili. Sattığımız bütün ürünlerimiz arkadaşlar garantili. Beğenmediğiniz ürünleriniz tekrardan geri iade şartıyla alıyoruz. Sorunsuz şekilde. MS Tarım olarak her türlü aşı malzemesi, budama malzemesi satışı yapıyoruz. Aynı anda aşı ekibimizle Türkiye'nin her yerine aşı ve budamaya gidiyoruz. Telefon numaram 538 518 32 86 530 954 32 86. Web sitem mstarim.com, YouTube kanalım MS Tarım. Takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.